Annemi kendi düğünümden kovmak zorunda kaldım. Eskiden Murat diye bir eski sevgilim vardı ve bana çok kötü davranırdı. Sonunda ondan ayrılmaya karar verdim. Annem bu duruma hep üzülüyordu çünkü Murat'ı seviyordu. 3 yıl önce Selim'le tanıştım ama annem Selim'i hiç sevmedi. Yine de ilişkimize karışmadı ve nişanlandığımızda da şikayet etmedi. Düğünümüze annemi de davet ettim. Annem ve babam ayrı yaşıyor. İkisi de başkasıyla evli. Eşleriyle birlikte gelmeleri için davetiye gönderdim. Düğün günü geldi. Tören küçük ve sade bir şekilde geçti. Sonra davetlilerle buluştuk. O sırada ablam ve Nedimem koşarak yanıma geldi. Annem yanında eşi yerine eski sevgilim Murat'ı getirmişti. Çok sinirlendim ama eşim Selim beni sakinleştirdi. Yanlarına gidip sessizce buradan gitmelerini istedim ama annem kabul etmedi ve Murat'ın benim gerçek aşkım olduğunu söyledi. Sonrasında Selim'i seçerek hata yapıyorsun diye ekledi. Murat'ı tekrar bir araya gelmemiz için düğünüme getirmiş. Arkadaşlarımdan yardım istedim ve ikisini de dışarı çıkardık. Sonra da düğüne geri döndüm. Ailem annemi kovduğum için bana kızdı. Babam ise bana sadece Murat'ı göndermeliydin dedi. Ama annem düğünümü bozmak istemişti ve bu yüzden onun da kalmasına izin veremezdim.